Merhabalar arkadaşlar, Şerife Hanım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de iğne oyasından bu güzel modelin yapımını göstermek istiyorum sizlere. Hemen yapım aşamasına geçmek istiyorum. Oyamızın altına arkadaşlar bir sıra zürafayı geçtikten sonra yeşil kısmını hazırlıyoruz. Şimdi zürafa yaparak başlayalım. Çiçeğimin yapraklarından önce arkadaşlar şu kısımlara dört tane boş zürafa yapmıştım. Yine dört tane boş zürafa yapıyorum. Dördüncü zürafamı yaptım. Şimdi bir zürafa boş bırakıp ikinci zürafama batarak bir yuva oluşturuyorum. Şöyle şu boylarda yuvamı oluşturdum. Yuvamın içerisine batarak düğümümü şöyle sol tarafta sıkıyorum. Şimdi buraya çiçeğimizin yapraklarını hazırlayacağız. Yuvamın içerisine batarak küçük bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın içerisine batıp yukarı çıkıyorum. Yuvama iniyorum. Tekrar yukarı çıkıyorum. Bu şekilde arkadaşlar dörtlü bir sinek kanadı yapıyoruz. Üçüncü defa yukarı çıkıyorum. Yuvama dönüyorum. Son olarak tekrar bir önceki ipime batarak yukarı çıkıyorum ve aşağıya yuvama batarak yaprağımın bir tanesini tamamlamış oluyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi tekrar yuvama batarak pırpır yapıyorum. Şöyle orta büyüklükte üç tane pırpır yapıyoruz. Birinci pırpırımı yaptım. İkinci pırpırımı yaptım.
Ve üçüncü pırpırımı da yaptım arkadaşlar. Şimdi tekrar e, bir tane daha yaprak yapacağız. Hemen yaprağım için küçük pırpırla başlıyorum. Yuvamın içerisine batıp pırpırımı yaptım. Pırpırıma batarak geri dönüyorum. Yuvama iniyorum. Tekrar dönüş yaptım. Yine aynı şekilde dört düğüm, düğümden oluşan bir sinek kanadı yapıyoruz. Üçüncü kez dönüyorum. Yuvama indim. Sonuncu kez dönüyorum. Ve yuvama son olarak dönüyorum arkadaşlar. Böylece yaprağımı tamamlamış olacağım. Bu şekilde. Bu şekilde yaprağımı tamamladım. Alttaki zürafama batarak geçiş yapıyorum. Yine aynı zürafama battım. Tekrar dört tane boş zürafa yapıyorum. Model aralarıma da arkadaşlar şöyle fil dişleri yapıyoruz. Onu da hemen göstereyim. Zürafa yapıyorum. dört tane boş zürafa yaptık. Tekrar bir tane zürafa yapıyorum. Zürafama batarak geri dönüyorum. Ve bir sonraki zürafama batarak fil dişimi tamamlıyorum. Bu şekilde beş tane ya da dilediğiniz kadar diyebilirim. Mesafesini kendiniz de ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Boşluk kısmını. beş ya da altı tane yeterli olacaktır. Hatta ben altı tane yapmışım, evet. Şöyle altı tane fil dişini yaparak bu şekilde zeminini hazırlayalım oyamızın.
Şimdi oyamızın üst kısmının yapımına geçelim arkadaşlar. Renkli ipimi taktım ben iğneme. Şimdi ilk olarak en baştaki pırpırıma, burada üç tane pırpır yapmıştık. En baştaki pırpırıma bir düğüm atarak ipimi tutturuyorum. Ve yine aynı pırpırıma batarak buraya küçücük üç tane zürafa yapıyorum. Böyle minik minik üç tane zürafa yapıyorum. Küçük olunca da ekranda göstermek sıkıntı oluyor biraz. Nasıl göstereceğimi şaşırdım şu an. Üçüncü pırpırımı da e, zürafamı da yaptım. Şu başlangıç ipimi hemen keseceğim arkadaşlar. Üzerinden geçtim şu an. Üç tane zürafamı yaptım. Şimdi ilk baştaki zürafama batarak ipimi uzatarak bir düğüm atıyorum. Şöyle bir geçiş yaptım. Aynı zürafama batarak zürafa yapıyorum. Yine küçük küçük. Bir sonraki zürafama batıyorum. Ve sonuncu zürafama batıyorum. Tekrar ilk baştaki zürafama geçiş yapıyorum. Baştaki zürafama batıyorum. Bir sonraki zürafama ve sonuncu zürafama. Arkadaşlar bu şekilde beş sıra yapıyoruz. Baştaki zürafama geçiş yapıyorum. Baştaki zürafama batıyorum. İkinci zürafama ve sonuncu zürafama. Şu an dört sıra oldu. Son olarak yine baştaki zürafama geçiş yapıyorum.
Aynı zürafama batıyorum. Bir sonraki zürafama ve yine sonuncu zürafama. Bu şekilde beş sıramı tamamladım. Şimdi en baştaki zürafama tekrar geçiş yapıyorum. Baştaki zürafama batarak şimdi buraya küçük bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın içerisine batarak geri dönüyorum. Ve yine aynı zürafama batarak aşağı iniyorum. Buraya bir tekli sinek kanadı oluşturdum. Şimdi bir sonraki zürafama batarak geçiş yapıyorum. Aynı şekilde buraya da yaprak yapacağım. Pırpır yapıyorum. Küçük bir pırpır. Pırpırımın içerisine batarak geri dönüyorum. Ve tekrar yuvama dönüş yapıyorum. Son olarak bir sonraki zürafama batıyorum. Geçiş yapıyorum. Aynı şekilde buraya da küçük bir pırpır. Pırpırımın içerisine batıp geri dönüyorum. Ve son olarak yine zürafama batarak aşağı dönüyorum. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi ipimi keseceğim. Birinci pırpırımızı tamamladık arkadaşlar böylece. Şimdi ben şuradaki iki pırpırıma da aynı şekilde modelimi tamamlayıp o şekilde döneceğim. Evet arkadaşlar, ben diğerlerini de tamamladım şöyle. Ve bir de şu fil dişlerimizi arkadaşlar küçük dokunuşlar yapabiliriz. Buralara sık iğne yapabiliriz. Onu göstermek istiyorum sizlere. İpim dolaştı bir saniye. Şöyle üç tane sık iğne yaparak buralara renk katabiliriz.
İşte buraya diğer renk. Tekrar buraya geçelim. Aradaki ipi keseceğiz. Bu da oyamıza küçük renkler katacak. Bu şekilde. Diğer renkle de yapalım arkadaşlar aralarına. Evet. Modelimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna basmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.